Hakan. Hadi bu şiiri de sen oku bakayım.
Ben geldim geleli açmadı gökler. Ya ben bulutları anlamıyorum, ya bulutlar benden bir şey bekler. Hayat bir ölümdür, aşk bir uçurum.
Var ya, senin şu varoş şiir okurken bile İzmirli'yi kesiyor.
Ben geldim geleli açmadı.
Kesin. Banu Hoca mektubu görünce kafayı yemiştir. Bak gör, bugün bu okuldan atılacak. Bir daha istese de Sena'nın yanına yaklaşamaz.
Bir yağmur bilirim, bir de kaldırım. Biri damla damla alnıma düşer, diğerinde durup göğe bakarım. İyi ki bilmiyor kalabalıklar yağmura bakmayı cam arkasından. İnsandan insana şükür ki fark var. Birine cennetse birine zindan. İyi ki bilmiyor kalabalıklar.
Nerede o rezil herif?
Hocam. Hocam ne oluyor?
Hakan. Bak bakalım. Bu senin Elias'ın öyle değil mi?
Bu benim el yazım ama bunu ben yazmadım. Yemin ederim ben yazmadım.
O yangını çıkarttığın gün seni okuldan atacaktım. Ama Ahmet Hoca'nın izin vermedi.
Müdür bey.
Şimdi şu çantanı topla da çık dışarı.
Hocam.
Hala ne bakıyorsun? Biz sana öğretmenlerine kur yapasın, onlara aşk mektubu yazasın diye burs vermiyoruz değil mi?
Hocam yeterli.
Lütfen. Tamam, tamam. Hadi. Hadi oyalanma çabuk.
Tamam siz gidin, ben Hakan'ı gönderiyorum müdür bey. Lütfen.
Derse devam edebilirsiniz.
Teşekkürler. Hadi Hakan. Arkadaşlar hadi. Dersimize devam edelim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.